Türkçe konuşuyorum.
Zaman lehte niçin Fenerbahçe'ye fazla?
Nasıl Fenerbahçe'nin verilmeyen 30 hafta penaltı, madem çok delikanlısın neredesin?
Ben de sana bunu soruyorum. Ya
Bak Fener formasıyla oturuyorsun, Fener'in hakkını savunmuyorsun.
Fener forma bak şimdi.
30 haftadır neredesin Fenerbahçe'ye otururken?
Öğrenmiş. Bak bir şey söyleyeceğim. Ben Fener'in hakkını falan savunmuyorum. Bir de o forma işi iddiaydı. Ben sana söyleyeyim.
Bilmiyorum, Fener formasıyla oturuyorsun.
İddiaya ben sözümü yerine getirdim. Sen şimdi ikide bir de forma forma
Tamam, sözünü yerine mi
Evet.
dersen evet
getirdin? 4 saat ağaç ettin bizi
Sevgili Ersan
olsun 4 saat 5
burada.
Çelik'e de lütfen söz hakkı tanıyalım.
saat geldi ya.
Lütfen. Sevgili Ersan Çelik.
Ama bu böyle olur mu şimdi? Bak habire forma gündeme gelmez. Ben sözümü tuttum bitti.
Forma tüm Türkiye'nin gündeminde.
<clears throat> Gündemde de
Sevgili Cem Arslan söylese ne olur, söylemese ne olur.
Sen artık o işten ömür boyu kurtulamazsın. Bütün gazetelerde çarşaf çarşaf, YouTube'da en çok izlenen adam olmuş.
nasıl kız? Bir şey olmaz. Olsun.
Paris Hilton'u geçmişim ben.
Peki.
Vallahi billahi.
Sevgili Cem Arslan, müsaade ederseniz sevgili Ersan Çelik'e dönmek istiyorum.
Bir şey demiyorum buna.
Sevgili Ersan Çelik, Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın ortak bir deklarasyonu oldu. Sivas deplasmanına giderken de Sayın Adnan Polat ve Yıldırım Demirören, şu anda da ellerinizde bu deklarasyon. Havalimanında da birliktelerdi. Bugün hep birlikte takip ettik yazılı basından ve görsel basından. Sizce bu bir geçmişte olduğu gibi bir ittifak ve birleşme midir Fenerbahçe karşısında Galatasaray ve Beşiktaş kulübü olarak?
Sevgili Bülent, bulanık suda balık avlamayalım. Önce bir doğrulara bakalım. Arkadaşlar hararetli hararetli çok güzel tartıştılar. Londra'daki tabii Tosun bizden, oradaki Recep Bey de bizi anlıyor ama yabancı misafirler bunlar ne yapıyorlar, birbirlerine giriyorlar diye falan.
Simultane yapılıyor.
Evet, yapılıyordur ve yanlış anlamasınlar bizi.
Kulaklarından biz ne konuşursak duyuyorlar. Ve herhalde bayağı da şaşırıyorlardır diye düşünüyordum.
Evet, şaşırıyorlardır. Çünkü biz burada ne yapıyoruz? Yani hakikaten bulanık suda biraz balık avlıyoruz gibime geliyor. Gerçekleri görmemiz lazım.